Merhaba, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda görebileceğiniz gibi aracımızla uğraşacağız. Ee, cıtroen Berlingo aracımız var. Bu araçta devir saati arızası var. Şu anda görebileceğiniz gibi seyir halindeyim. Sağ taraftaki gördüğünüz hız göstergesi yani hız kadranı çalışıyor. Fakat sol taraftaki devir saati gördüğünüz gibi çalışmıyor arkadaşlar. Ee, cıtroen Berlingo, Peugeot Partner gibi araçlarda bu tarz elektronik arızalar çok sık yaşanıyor. Ee, bunun işte hız kadranı çalışmayan şekli oluyor, mazot göstergesi, hararet göstergesi çalışmayan şekli olabiliyor. Bizim aracımızda devir saati çalışmıyor. Ee, gördüğünüz gibi şu anda hareket halindeyim. Ee, sağ taraftaki hız göstergesi normal bir şekilde çalışırken soldaki devir göstergesi çalışmıyor. Bu problemi çözmeye çalışacağız videomuzda. Bu problemin kaynaklanabileceği belli başlı birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi öncelikle tabii ki gösterge saati. Bunun dışında aracın elektrik tesisatı ve son olarak en çok korktuğum kısım ise aracın beyni arkadaşlar. Ee, ben daha önce göstergeyi söktüm. Gösterge ile ilgili herhangi bir problem görünmüyor. Yani göstergede bir soğuk lehim hatası ya da motorlarında herhangi bir problem yok. Motorlarına harici olarak voltaj verdiğimde devir saati kısmı çalışıyor. Verdiğim voltaja göre hareket ediyor. Bundan dolayı biz aracın elektrik tesisatına yoğunlanacağız. Beyni en son aşamaya bırakıyorum. Çünkü beyin e, tamamen kapalı bir kutu ve içini açmak için maalesef kesmek gerekiyor. O yüzden önce kolay olandan, elektrik tesisatından başlayacağım. E, araç biraz hor kullanılmış. Bu yüzden elektrik tesisatından şüpheleniyorum açıkçası. E, şimdi isterseniz hadi videoya başlayalım ve aracın elektrik tesisatını bir elden geçirelim. Evet arkadaşlar, aracın elektrik tesisatını kontrol etmeye başladım. Gördüğünüz gibi maalesef farı vesaire sökmek zorunda kaldım. Ben kontrol etmeye öncelikle göstergenin arkasından başladım. Bakın şu iki tane birbirine sarılı olan kablo tespit ettiğim kadarıyla devir saatinin olduğu kısma gidiyor. Bu kablolar aracın çamurluğun içerisinden geliyor. Farın arkasından dolaşıp direkt olarak beyne gidiyor, aracın beynine. Yani şu ana kadar kablolarda herhangi bir problem görünmedi ama tabii aracın elektrik tesisatının durumu çok iyi değil. Zaten aracın halini de görüyorsunuz. Ee, bu akünün altından geçiyor kablolar. Beyne ulaşıyor buraya. Buradan da çıktıktan sonra aracın bakın şurada krank okuyucu sensörü var. Ona geliyor. Şöyle göstermeye çalışayım size şu soketi.
E, krank okuyucusuna gidiyor. Yani buraya kadar takip edeceğim. Kablolarda bir problem var mı yok mu? İnşallah problem kablolardan çıkar da beyni açmak zorunda kalmayız. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben aküyü vesaireyi söktüm. Tüm tesisatı detaylı olarak gözden geçiriyorum. Ama inanın şu ana kadar kablolarda bir kopuk, soyulma, kısa devre durumu çıkmadı karşıma. Maalesef korktuğumuz yere, yani beyne doğru gidiyoruz. Dostlar bu arada size şu kısmı da göstermek istiyorum. Yani şuranın haline bakar mısınız? Aracın kornasının sesi çıkmıyordu. Çok kısık çalıyordu. Kornanın olduğu kısım resmen otla dolmuş. Yani temizle temizle bitmiyor. Şuraya bir, bir parça su versek mutlaka bir şeyler yetişir burada. Ben böyle bir şey görmedim. Yani bu aracı tarlanın içinde falan mı kullanmışlar? Ne yapmışlar anlamadım. Ee, elektrik tesisatıyla uğraşmaya artık ara verdim. Çünkü beyne bakacağız. Aracın beyniyle ilgili problem var. O kesinleşmiş oldu. Şimdi beyni söküp e, içeriye geçeceğim. Bakalım beyni kesip açacağız. Problem neymiş? E, ben de merak ettim açıkçası. Hadi devam edelim. Arkadaşlar istemeden de olsa aracın beynini maalesef kestim ve problem şu anda karşımızda duruyor. Gördüğünüz gibi elektronik kart üzerinde oksit var. Bakın şu kısımda ve şu kısımda iki noktada oksit başlamış. Aslında çok kötü durumda değil. Ee, işte bu tanzikli yıkamadan vesaireden beynin üzerinde bir havalandırma deliği var. Bakın şu keserek açtığım beynin üst kapağı. Şurada bir delik var. Bu beynin altında kalan havalandırma deliği. Bu kısımdan e, nem almış ve gördüğünüz gibi şu kısımlarda yeni yeni bir oksit başlamış. Aslında tam zamanında müdahale etmişiz. Küçük bir temizlikle bu sorunu çözebileceğimizi düşünüyorum. Hemen tinerle elektronik kartın üzerini bir diş fırçası yardımıyla temizliyorum. Oksitleri gidermeye çalışıyorum. Entegre bacaklarında vesaire çürüme hiçbir şey yok. Yani zamanında müdahale etmişiz. Ee, inşallah sorunumuz çözülür. Başka bir işlem yapmaya gerek kalmaz. Evet arkadaşlar, ben temizlik işleminden sonra dayanamadım ve hızlı bir şekilde gelip aracı test etmek istedim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi problemimiz çözülmüş durumda. Devir saatimiz çalışıyor. Bu çok güzel oldu. Yani masrafsız bir şekilde bu problemi çözmüş olduk. Hemen şöyle bakın size aracın beynini de göstereyim. Daha üzerine bile kapatmadım. Dediğim gibi heyecanlı bir şekilde geldim. Hemen test etmek istedim ve e, çok mutlu oldum şu anda sorunumuzun çözülmesine. Çünkü bu problemden dolayı otosanayilerde çok fazla canı yanan arkadaş var. Yani bu problemden dolayı bir beyinciye gitmiş olsaydık bence en azından bir iki bin liralık olurduk diye düşünüyorum. Şöyle bir tekrar e, marş yapmak istiyorum. Kapatayım.
Evet. Yani bir de bakar mısınız? Tam olması gereken yerde duruyor. En uf-, en ufak bir sapma yok. Ve gaz tepkimesi vesaire her şey çok güzel. Yani çok, e, hassas bir şekilde tepki veriyor. En ufak bir sapma yok. Yani çok şükür bu problemi de çözmüş olduk. Ee, en çok korktuğum noktadan çıktı ama çözümü basit oldu. Çok fazla uğraştırmadı. Yani daha ileriki safhalarda işte entegre bacaklarında erime vesaire, o bu küflenme, kopma gibi problemler olmuş olsaydı bu kadar basit çözülmezdi. Biraz da şansımız varmış diyelim. Şimdi tabii bu beynin üzerini, kapağını falan kapatacağız. Silikonla yalıtımını sağlayacağım. Su almaması için, nem almaması için. Sonra tabii elektrik tesisatını vesaire toplayacağız. Biraz daha işimiz var. Hadi devam edelim. Bu dağıttıklarımızı toplayalım. Evet, beynin üzerinden kestiğim parçayı tekrar silikon yardımıyla yerine kapattım. Bunun maalesef başka alternatifi yok arkadaşlar. Yani beyin açılabilen bir yapıda değil. Keserek açmak gerekiyor ve sonrasında da silikonla tekrar izole etmek lazım. Elektrik tesisatını da görmüş olduğunuz gibi toparlamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar elektrik bantı, yani izole bantla kabloları sarıyorum. Sarkanları, dökülenleri toparlıyorum. Klips yardımıyla işte sabitlemeye çalışıyorum ki en azından bu kadar buralar açılmışken araca bir faydamız olsun. Yani bu zamana kadar açıldığını zannetmiyorum bu alanların. Bundan sonra da açılır mı bilmiyorum ama ben açmışken elimden geldiği kadar temiz bir şekilde toparlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak aracın beynini de yerine taktım. Aracı toparlamayı bitirdik. Saat de biraz geç oldu ama son kez sizle beraber şöyle bir marş yapalım. Bakalım her şeyi yerine taktıktan sonra devir saatimiz vesaire göstergemiz düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Sonrasında videoyu kapatırız inşallah. Şöyle bir marş yapalım beraber. Evet, her şeyi yerine taktıktan sonra bir problem yok gibi duruyor. Devir saatimiz gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Bir de şöyle farlarımızı falan yakalım. Bakalım göstergemizde her şey yolunda mı? Evet, bunda da bir problem görünmüyor arkadaşlar. Yani bu problemimizi çözmüş olduk. Sizin de buna benzer bir probleminiz varsa arkadaşlar, işte göz atacağınız noktalar gösterge, bunun dışında elektrik tesisatı ve son olarak aracın beyni. İnşallah sizin probleminiz de buna benzer basit bir şekilde çözülür. Eğer video işinize yaradıysa beğen butonuna basabilir, bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.